Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere çok güzel villa tanıtacağım değerli dostlar. dört oda, bir salon, açık mutfak, mustakil havuzlu, mustakil otoparklı değerli dostlar. Toplamında altı adet villamız var değerli arkadaşlar. altı adet villamız. Tabi bu yüklenici firma e, tamamen bitmeden satışa sunmamıştı. Tamamen bitti değerli arkadaşlar. Çok az böyle ufak tefek dokunuşlar var. Doğayla iç içe, denize yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Aydın Didim Akbük'teyiz değerli arkadaşlar. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini alıyor. Biz şansa e, hemen köşe başının bir yanını e, çekelim dedik. E, tabii Sinan dış cephesini gösterirken şöyle havuz alanını da gösteriyor sizlere. Ben şu anda otoparkın üzerindeyim. Çok geniş bir otopark alanımız var. İki araç çok rahat bir şekilde sığabilecek şekilde, tabii otomatik kapı, kumandalı kapı açtığınızda araçlarınızı rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Burada da engelli rampamız var. Çok güzel savaklı sistemle yapılmış e, ideal büyüklükte bir yüzme havuzumuz var. Veranda alanımız tamamen yüz yirmi altmış porselen seramik döşemesi yapılmış. Şurada gördüğünüz iki tane kapak var. Birisi motor dairesi, birisi de denge deposu. Eksikler dediğim şey nedir? Bu bahçe duvarlarının üzerine çimçitler gelecek. Mustakil tadında bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle etraflıca dolaşalım. Ee, tabii burada yaban otlarından kurtulmak için yazlık bölge yazlık için alınıyor değerli arkadaşlar. Onun e, ona sebep de genelde çoğunlukla seramik döşemesi yapılmış. İki bina arasında boşluk var gördüğünüz gibi. Kolonlardan itibaren bunlara da çimçitlerle e, kapatacağız. Az bir toprak alanımız var. Devam edelim, etraflıca gezelim değerli arkadaşlar. Çünkü etraflıca gezdiğimizde daha sağlıklı olur. Burada gördüğünüz üzere klima borularımız var değerli arkadaşlar. Klima borularımızı saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane. Bu neye yarıyor? Normalde hepsi ayrı ayrı yapılıyor. Binanın dış cephesinde kötü bir görüntü sağlıyor. Dolayısıyla hepsinin bütün klimaların dış ünitesini buraya monte etmiş. Bunu gördük. Sigorta şeyleri burada. Tabi Didim'de doğalgaz olmadığı için de ısı pompası yerimiz hazır. Isı pompasını buraya kurabilirsiniz. Elektriği de buradan verebilirsiniz. Devam edelim değerli arkadaşlar. Burada gene musluk yerimiz var. Aynı şekilde bahçe alanımız burada gene iki duvar arasında çimçitler gelecek. Yarısı bize ait, yarısı da yan tarafa ait. Arsanın metrekaresini söylemiştim, bilmiyorum değerli arkadaşlar. Her bir villamız üç yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Tamamen mustakil. Kimsenin kimsenin işi yok. Havuzun sana ait, veranda alanın sana ait, bahçe alanın sana ait diye. Ee, şimdi hemen tekrar otopark alanımızın önüne geldik. Bu arada villamızda akıllı ev sistemleriyle yapılmış değerli arkadaşlar. Çelik kapının önüne geldik. Zaten gördüğünüz üzere çıkmamız var. İstenilirse bu çıkmanın e, altında cam balkonla yaparsınız. Bana göre hiç gerek yok. Neden gerek yok? Hemen e, çelik kapıdan içeri giriyoruz.
Çok güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Koridoru ışık aydınlatma için çift açılımlı vasıtas penceremiz var. Sinan kardeşimi davet ediyorum. De, e, vestiyer alanı buraya konulabilirdi ama koymamış, başka bir yere koymuş. Tabi koridordan gelirken çift açılımlı vasıtas pencere, tavandaki spotumuzu gördükten sonra giriş kısmında bir banyomuz var. Hemen Sinan kardeşim, Kütahya seramikten döşemesi yapılmış. Şeffaf temper camla duşakabini yapılmış. yüz yirmiye yüz yirmi duşakabin, tuvalet alanı ve Hilton dolabımız var. Aynı zamanda tuvaletin üstünde de termosifon yerimiz hazır. Tabi güneş enerjilerinin çıkışları da yapılmış, çıkışları yukarı verilmiş. Koridor kısmından devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Devam ettiğimizde burada güzel bir vestiyer alanı yapmış. Tabi Sinan göre gösterebiliyorsa koridor kısmında vestiyer alanımız var. Merdiven altındaki kiler alanımız var. Orayı çok güzel bir şekilde kapatmış. Giriş katında bir odamız var değerli arkadaşlar. Ben salon mutfağa geçmeden giriş katındaki odaya geçmek istedim. Gördüğünüz üzere e, odanın içerisinde sürgülü kapı verilmiş bahçeye çıkış için değerli arkadaşlar. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Aynı zamanda klima tesisatlarımız duvarın içerisinde hazırlanmış. Tavanlara baktığımızda tavan komple asma tavan yapılmış. Çok güzel bir e, ince dokunuşlar yapmış. Yani stropiyerden beş santimlik güzel bir e, kartonpiyer döşemesi yapılmış. Giriş katındaki odamızı gördükten sonra hemen e, o salonun içine gireceğim. Bu projeyle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, yazlık kısmında geldiğinizde salona giriyorsunuz. Merdiven arası boşluk, yukarıya ısı kaybı oluyor. Yani gerek soğuk havalarda gerek sıcak havalarda klimayı çalıştırdığınızda kapıların olması lazım. Dolayısıyla proje çok güzel. Bütün koridor dışında bütün kapılarımız kapanıyor. Gerek oda kapısı gerek salon kapısı. Şimdi kapıyı açıp salona giriyoruz. Salona girdiğimizde antresit rengini andıracak yüz yirmi altmış porselen seramik döşenmiş. Süpürgelikleri de keza öyle. Gene asma tavanımız var. Kısmen antresit rengi de spot lambalar verilmiş. Ee, gördüğünüz gibi televizyon sistemleri buraya düşünülmüş. Anahtarlara, prizlere, elektrik aksamlarına baktığımız zaman çok yoğun bir şekilde kullanmış. Bunlar ne işe yarıyor? Panjurları indiriyor, açıyor. Tabii e, açık mutfak, açık mutfağa baktığımız zaman e, yine e, vakum kapaklı e, mutfak dolabı yapılmış. Vakum kapaklı değerli arkadaşlar. Kulpları da yine antresit rengi düşünülmüş. Birbirine çok uyum sağlamış. Tezgaha baktığımız zaman çimstone tezgahımız, beyaz granit evyemiz, bulaşık makinesi, buzdolabı. Buzdolabının yanında da çok amaçlı, çok kullanışlı raflar düşünülmüş değerli arkadaşlar. Fırını, fırını şu şekilde yapmış. Fırın burada, set üstü ocak, yani e, ankestre komple takım bu şekilde. Çimstone tezgah, iki dolap arasında da yine çimstone tezgahı düşünmüş. Işık aydınlatma için hem veranda alanına çıkış için sürgülü kapı vermiş, hem pencere kullanılmış, aynı zamanda da sabit bir e, cam kullanılmış. Hakikaten Çok güzel bir ev değerli arkadaşlar. Tabii e, videoyu tanıtırken hemen size fiyat bilgisini de söyleyeyim değerli arkadaşlar. altı adet villamız var. Her biri üç yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Yani görünürde site bazında gör, görebilirsiniz ama site değil değerli arkadaşlar. Hepsinin kendine yüzme havuzu mustakil, otoparkı mustakil, bahçesi mustakil olan evler. Tabii fiyatta baktığımız zaman fiyatımız sekiz milyon iki yüz elli bin T L'den başlıyor değerli arkadaşlar. sekiz milyon beş yüz bin lira arasında, yani sekiz milyon iki yüz elli bin sekiz milyon beş yüz bin T L arasında. Bununla ilgili elbette pazarlığımız var. Pazarlığa da açık. Didim sınırları içerisinde de takasa da açık değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere akıllı ev sistemlerinden yapılmış demiştim. Uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Evinizi havalandırabiliyorsunuz, panjurunu açabiliyorsunuz, elektriğinizi açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda suyla ilgili de. Şimdi yukarı doğru çıkacağız değerli arkadaşlar. İki katlı evimiz. Zaten salon, oda, banyo, koridor alanı tanıttık. Yukarıya doğru çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Tabii alüminyum korkuluklarımız var. Merdiven kovanı gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hem altta hem üstte çift açılımlı pencerelerimiz var. Aplik lambalarımız var. Merdiven boşluğunda da güzel spot lambalarımız var değerli dostlar. Yukarıya çıktığımızda güzel bir antre alanımız var. Tabii antreye geldiğimizde antre biraz güzel olduğunda şu e, antre kısmını değerlendirmiş değerli arkadaşlar. Tabii e, böyle çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Musluğunun da burada, yanında da gene e, elbiseleri falan, kirli temiz elbiseleri stoklamak için depo kullanmış. Şimdi genel banyoya girelim. Genel banyonun içerisine geldiğimizde Kütahya seramikten döşemesi yapılmış. Gerçekten renk uyumu çok güzel. Tabii şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Kulaç açtığımızda çok rahat bir şekilde kulaç açabiliyoruz. Gayet güzel bir duşakabinimiz var. E, duş telefonu vitrifiye kısmını da gene seramik altında e, düşünülmüş. Tuvalet alanımız burada. Gene gördüğünüz üzere buz camlı çift açımlı vastas penceremiz var. Beyaz Hilton dolabımız var. E, üzerindeki seramik evye antresit renkle çevrelenmiş güzel bir aynamız var. Tabi burada da çok güzel bir raflarla e, etajer yerleri düşünülmüş değerli arkadaşlar. Şimdi e, ikinci yatak odasına geçeceğiz. İkinci yatak odasına geldiğimizde e, Çamsan'ın laminat parkesi düşünülmüş burada zemin olarak. Tabi antresit renginde süpürgelikler, e, ışık aydınlatma için pencere, sabit cam, bir de balkona çıkış için bir kapı kullanılmış. Gene e, klima tesisatları duvarın içerisinde, televizyon sistemlerimiz mevcut. E, gördüğünüz üzere ikinci odamız bu şekilde. Genel banyomuzu gösterdik. Ebeveyn banyoluya sonra gireceğiz. Yani odamızın bir tanesi de ebeveyn banyolu. Şu anda üçüncü yatak odasının içerisine geldik değerli arkadaşlar. Tabii gene sürgülü kapı verilmiş, balkona çıkış. Balkonlar çok e, Böyle geniş değil, rahatlıkla iki kişi rahat edebilecek şekilde bir balkonumuz mevcut. Yatak başları gene bu şekilde. E, kalorifer tesisatları duvarın içerisinde. E, klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Bunlar çok önemli değerli arkadaşlar. Çünkü duvarın içerisinde olduğumuz sonradan kablolar falan gözükmeyecek. Duvarda kırılma falan olmayacak. Yüklenici firmaya teşekkür ederim. Açık renk kullanmış. Gerçekten tanıttığım, tanıtmakta zevk aldığım güzel bir evlerden bir tanesini e, tanıtıyoruz sev, e, sevgili arkadaşlar. Şimdi e, üçüncü odamızı tanıttıktan sonra dördüncü odamıza geçeceğiz. Dördüncü odamız ebeveyn banyolu. Şu anda kapıyı açtığımızda hemen karşımızda bir e, ebeveyn banyomuz var. Üstünde durmayacağım. Bütün banyoların seramikleri, duşakabinleri, vitrifiye malzemeleri aynı şekilde kullanılmış değerli dostlar. Tabi odanın içerisine şu anda giriş yaptığımda geniş, rahat e, odalar, yaklaşık odalarımızın metrekaresini tahmini olarak söylüyorum değerli arkadaşlar. Daha önce dijital metrem vardı. O biraz zaman kaybını oluyordu. Hava da çok sıcak. Ben yüzeysel sizlere göstermeye çalışıyorum. Ama elimden geldikçe ben de Sinan kardeşim de size daha güzel bir görüntü vermeye çalışıyoruz. Yatak başları gene gördüğünüz üzere vavyen şeklinde yapılmış. Işık aydınlatma için burada penceremiz var. Tabi burada da gene sabit e, bir camımız var. Işık aydınlatmak çok önemli. E, gene sürgülü kapı verilmiş e, balkona çıkış için. Her odamız balkona çıkıyor değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük mahallesindeydik. Bugün sizlere üç yüz elli metrekare arsa içerisinde tam müstakil, tam bağımsız, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, akıllı ev sistemlerine donatılmış güzel bir villa tanıtımı için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, tabii burayı çekerken bunun bir üst e, sokağında bir iki tane villa daha bulmuştuk. Çünkü çalışmak zorundayız. Bizlerden yeni portföy bekleyen dostlarımız var. E, fiyat bakımından da gerçekten e, sizler de bilirsiniz ki çok yüksek. Aklımıza uymayan fiyatları biz zaten çekimini yapmıyoruz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel villayı tanıttık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Bu güzel villamızın fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Burada şu anda sekiz milyon iki yüz elli bin ile sekiz milyon beş yüz bin T L arasında fiyat var. İçinde bulunduğum villanın fiyatı sekiz milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. sekiz milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.